Yaşlı bir ihtiyar, mübarek bir zat, Evliya Allah'tan bir kimse 3-5 kişiyle yola çıkacakmış. Gençlerden birisine demiş ki yolun imamı sen ol. Estağfurullah efendim demiş, yani zat haliniz gibi aksakallı mübarek bir insan varken şimdi bana imamlık, önderlik düşer mi? Yolculuğun reisliği benim üzerimde olması yakışık alır mı? Estağfurullah, siz olun efendim. Evladım sen ol. Yok efendim, estağfurullah, tövbe. Siz olun. Pekala demiş. Yolculuk başlamış. Yemiyor, yediriyor. Giymiyor, giydiriyor. Barınmıyor, barındırıyor. Yağmur yağmış efendim, saçağın altına bunları sokmuş. Kendisi sırılsıklam ıslanmış. Her şeye hizmete kendisi koşturuyor. Sonunda anlamış genç. Demiş ki ah efendim özür dilerim demiş. Ben bilemedim. İmamlığın hizmet makamı, emirliğin hizmet makamı olduğunu bilemedim demiş. Demek ki kabul edecekmiştim ki size hizmet edeyim. Demek ki emir ben olacaktım, imam ben olacaktım ki size yolda hizmete ben koşturayım. Şimdi siz imam olduğunuz için otur diyorsunuz, mecburen itaat ediyoruz. Ye diyorsunuz, mecburen yiyoruz. Yat diyorsunuz, mecburen uyuyoruz. İşte ailenin imamlığı, emirliği reisin, erkeğin omuzunda olunca hanım rahat ediyor. İşin doğrusu budur.